Türkiye'nin yanı sıra Avrupa ve dünyanın çeşitli ülkelerindeki dış temsilciliklerimizde de üyeleri bulunan Büro Memur Sen Dışişleri Şube Başkanı Fevzi Sayilgan, son günlerde Almanya'daki büyükelçilik ve konsolosluklarımızdaki çalışmaların yavaşladığı, durduğu şeklindeki iddialara Almanya'dan cevap verdi. Büro Memur Sen Başkanı Fevzi Sayılgan'ın BRTV Almanya temsilcisi Ali İnan'a yaptığı özel açıklamaları ekranlarınıza getiriyoruz.
Ben Fevzi Sayilgan, Büro Memur Sen Ankara 7 Nolu Dışişleri Bakanlığı Sendika Şube Başkanıyım. Şu an Kuzey Ren-Vestfalya eyaletindeyiz. Burada bulunan Dışişleri Bakanlığı mensupları ve yurt dışı temsilciliklerimizi ziyarete geldim. Hem çalışanlarımızla bir araya gelip hem sıkıntılarını, sorunlarını birinci elden yüz yüze görüşmek, hem de bu pandemi sürecinde yaşanan sıkıntılarla ilgili bilgileri bakanlığımıza, ilgili makamlara bu konuyu taşımak için Ankara'dayım. Almanya'dayım, affedersiniz. Şimdi 40 kilometre arayla 4 tane temsilciliğimiz var burada neredeyse. Essen Başkonsolosluğu, Düsseldorf Başkonsolosluğu, Münster ve Köln Başkonsolosluğu. 4 tane başkonsolosluğumuz var. Dün Düsseldorf'taydık. Oradaki arkadaşlarla birkaç gün çalıştık. Yerinde sorunlarını ve yaşanan sıkıntıları bir tespit etmeye çalıştık. Bugün de Essen Başkonsolosluğumuzdayız. Kısmet olursa yarın da Köln Başkonsolosluğu'na geçeceğiz. Daha sonra Köln'den sonra Münster ve oradan da Berlin'e geçmeyi planlıyoruz. Bir gazetenin muhabiri burada birkaç gündür işte çeşitli yazılar yazıyor. Almanya'da işte bunun çok iyi, sanki muazzam bir sistem varmış gibi Türk elçiliklerinde pasaport işte vize sürelerinin ya da pasaport uzatma sürelerinin işte birkaç ay gecikmeli olduğunu söylüyor randevu sistemini. Şimdi yani bir kere herkes şunu çok iyi bilsin. 2010 yılında pasaport, yeni çipli pasaport sistemine geçmiştik. Dolayısıyla milyonlarca kişi o dönem çok büyük bir mesaiyle bu pasaportlar verilmişti ve 10 yıllık geçerlilik süresi vardı. Dolayısıyla 10 yılını doldurdu. Şimdi pandemi süreci olmasa bile bu yoğunluğun yaşanacağı belliydi. Ve pandemiye rağmen dışişleri mensupları, yani bugün yurt dışında görev yapan arkadaşlarımız çok büyük bir özveriyle ve full mesaiyle inanın birbirleriyle yarışarak bu pasaport süresi dolan vatandaşlarımıza pasaportlarını tamamlamaya çalışıyor. Yani hükümetimizin de bu konuda ciddi bir çabası var ve ilk günden beri kapanmıyor bu konsolosluklara. Pandemiye rağmen birçok arkadaşımızın testi pozitif olmasına rağmen diğer arkadaşlarımız onların da yerlerini doldurarak ve bir avuç insanla bunu yapıyorlar. Şimdi düşünün, Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yapılması gereken ne kadar işlem varsa işte vatandaşlıktan terekeye, nüfustan pasaporta, evliliğe, notere tümünü bir ilde olması gereken işlemlerin tümünü çok az sayıda, yani belki bazen 15-20 kişilik personelle milyonlarca kişiye bu hizmeti veriyor bu arkadaşlarımız. Mesela şu anda Essen Başkonsolosluğundayız. Buradaki <clears throat> vatandaşımızın, yani oturan vatandaş sayısı 350 bin 400 bin civarında. Keza Düsseldorf keza böyle. Bu kadar yoğun, yani bizim Anadolu'da bir şehirlerden daha büyük vatandaşın ikamet ettiği bu yerlerde 20 kişilik personel grubuyla 30 kişilik personel grubuyla muazzam işler yapılıyor. Gece gündüz hakikaten çok yoğun bir mesaiyle çalışılıyor. Ama buna rağmen işte birileri kalkıp böyle sırf siyaset yapmak için, hükümete eleştiri yapmak için bizim üzerimizden yürümeye kalkmasın. Hani hükümetin de bu konudaki politikaları ortadadır. Çok net bir şekilde vatandaşı yalnız bırakmamak adına bütün olumsuzluklara rağmen çabasını sürdürmüştür. Yani dışişleri mensupları da bu minvalde full mesaiyle görevinin başına yapıyor. Dışişleri memurları hakikaten bu konuda çok fedakarca çalışıyorlar. Ben de bu süreç boyunca sendika başkanları olarak bunu gururla izledim. Hepsine de ben bu pandemi sürecinde gösterdikleri fedakarlık için de minnettarım. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Hükümetimizden de Sayın Bakanımızdan da bu konuda bunların ödüllendirilmesi yönünde talebimiz olacaktır inşallah. Gerek çalışanlarımıza gerek vatandaşlarımıza göstermiş oldukları yakın ilgi ve çalışma tempolarıyla, çalışma azimleriyle gösterdikleri fedakar çabalar için Sayın Başkonsolosumuz, Essen Başkonsolosumuz Şener Cebeci, Düsseldorf Başkonsolosumuz Ayşegül Gökçen Karaarslan'a ve altında çalışan bütün misyon yetkililerine çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yine keza bize kapılarını açan, sesimizi duyurmaya çalışan BRT televizyonumuza da çok teşekkür ediyoruz.